Karadeniz'in en güzel sahili. Modern kentleşme ve doğanın uyumla dansı. Samsun'un incisi Atakum. Derinliklerde keşfedilmeyi bekleyen bu mücevher, uğruna vurgun yemeği göze alan bir neferle ve mutlaka adına yaraşır bir hassasiyetle Karadeniz'in göz bebeği olmaya aday. İnşaat mühendisi İshak Taşçı, halkı ile yeni bir Atakum, yaşayan bir kent oluşturmak istiyor. Hayali gayretle harmanlayalım, umutla geleceğe sunalım diyor. Bu sebeple makro ölçekteki planlamalar doğrultusunda şehrin titizlikle analize edildiği, doğal getirilerinin kazanca dönüştürülüp en verimli bir şekilde değerlendirildiği, kimliği oturmuş bir şehir için saygıdeğer Atakum halkından destek bekliyor. Günlük planlamalarla değil, insan odaklı, çevreye duyarlı, gelecek nesillere aktarılabilecek projeler üretmeyi hedefleyen İshak Taşçı, farklılıkların ayrışmaya değil, her bir farklılığın yeni bir değer oluşturduğu ilkesinden hareket etmektedir. Gündemi proje olan, yatırım olan, istihdam olan bir Atakum için yola çıkan inşaat mühendisi İshak Taşçı, örnek alan değil, örnek alınan bir kent oluşturmak için elli beşte elli beş Atakum projelerini hazırlayarak bir yol haritası belirlemiştir. Atakum bir turizm kenti, Atakum bir sağlık kenti, Atakum bir sosyal yaşam merkezi, Atakum bir üniversite kenti, Atakum bir kültür ve sanat kenti olacak. Atakum var olan potansiyelinin konuşulduğu değil, bu potansiyelin hayata geçtiği, yaşayan ve yaşatan bir kent olacak.
Beton yığınların arasında kaybolma tehlikesiyle karşı karşıya bırakılan, kent merkezine bu kadar yakın olmasına rağmen doğa ve doğal yaşamı tamamen göz ardı edilen, paha biçilemeyecek sahili adeta kendi kaderine terk edilen güzel Atakum'un kendisine yakışan bir vizyonla geleceği yakalama zamanı artık gelmiştir. Hayalimizdeki şehir için haydi Atakum! Atakum Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi İshak Taşçı, makro ve mikro ölçekte planlamalarla vatandaşlarımızın yaşantısını kolaylaştıracak ve ilçemizdeki istihdamı artıracak projeleri hayata geçirmek üzere çalışmalar yaparak yola çıkmıştır. Eğitimden eğlenceye, sağlıktan spora, kültürden sanata, turizmden ticari hayata. İnsanın, düşüncenin, bilginin, emeğin, ilmin ve inancın esas alındığı projeleri hayata geçirmek adına işte AK Parti, işte Atakum, işte İshak Taşçı. Hayaliniz hayalimizdir. Hayallerinizdeki Atakum için.